Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle bu videoyu çekme amacım sabotajda benle kardeşim
Temiz iş. Lider katili. Bir kişi kaldı.
arkadaşlar bir anda bizim takımdan biri hile çıktı arkadaşlar. Onun videosu çekeceğim. Şöyle arkadaşlar bakın
Gladio kazandı.
Roller değişiyor.
bizden biri hile, birazdan da gösteririm size. Şu arkadaşlar. Bakın şu arkadaşlar hile.
Bomba bölgelerini koru.
Gördünüz mü? Arkadaşlar hile yapıyor arkadaşlar. Biz buradan Zula yetkililerine sesleniyoruz. Bakın şurada. Guatus şurada gözüküyor zaten. İsmi de gözüküyor. Hile yapıyor arkadaşlar. Şöyle. Benim en diyeceğim en güzel küfür bu. Pis biri. Bu kadar. Hile arkadaşlar. Bunu yani böyle göstermek için biz burada emekle ve vicdanla arkadaşlar şey kasmaya çalışıyoruz.
Tam kafadan. İki kişi.
Bitirince gitmeye çalışıyoruz.
Bir kişi kaldı.
Böyle hileleri görünce arkadaşlar çok üzülüyorum. İstedim. Siz de kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir video. Ve video çekmek istedim. Furkan neredesin? Arkadaşlar yanımda Furkan var. Onunla oynuyoruz. Ben de böyle bir
Birazdan bana yapacağım.
sus abone
Bomba kuruldu.
Yani arkadaşlar böyle hileleri görünce ben de işim
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
yani böyle hilelere her bir like, bu hile bir arkadaşlar.
Bomba bölgelerini
Bir like atın. Furkan gelsene. Gelin arkadaşlar, Furkan da burada. Gördüğünüz gibi devam et. Yani arkadaşlar bu bir tane üç. Servis de yok. O bir servis olsa da yani ben Banlar. 5-6 kez banlanır bu. Çünkü hani hilesin kardeşim, hile. Kanka videodayım. Senin yüzünden yeni video başlıkları da atacaktım işte, bu videoya öyle girmek istedim. Ama bu kardeşimiz sağ olsun videoya böyle kötü bir hile başlangıcı yaptı.
Bir kişi kaldı.
Yani arkadaşlar biraz kötü oldu ya. O yüzden ben üzülüyorum yani böyle hileler karşımıza denk geliyor. Adam uçuyor uçuyor.
Gladio kazandı.
Oğlum gerizekalı mısın? Niye böyle yapıyorsun yani? Arkadaşlar bu arada mikrofon sıkıntısından dolayı kusura bakmayın. Mikrofonu yani aklım yoktu. Neyse arkadaşlar, böyle bir tane video çekmek istedim. Siz de kanalımıza abone olup bakın arkadaşlar, ben şimdi Elite Ring'e girmeye çalışıyordum. Hatta size Pro Link'te olduğumu da göstereyim.
Maçı kazandın.
Bu adam şimdi level kasıyor ama bence hiç adil bir şekilde değil. Bakın arkadaşlar, hatta size göstereyim. Bakın arkadaşlar, level kasmaya çalışıyorduk. Pro Link'inden şeye ve KD kasacaktık. Ama güya bu adamlar yüzünden biz oynayamıyoruz oyunu arkadaşlar. Siz de her bir like o adama, her bir dislike unutmayın arkadaşlar. Unutmayın sakın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala karambiti çıkaramadım ya. Arkadaşlar altın kasa açtım, hala çıkaramadım. Neyse bu video başka bir şey olmasın. Şöyle bakın, ligde de kaçıncı sıralamaya yükseldiğimizi göstereyim. 768 çok düşük bir sıralama. Bakın arkadaşlar, ben elite geçmek için uğraşıyorum şurada. Elite geçmek için uğraşıyorum şu şöyle.
Abi.
Neyse arkadaşlar, bir dakika videoda görüşmek üzere.
Şuna bak.
Hilelerde görüşmek üzere.
Bak bir Furkan bir şey attı. Furkan bir şey atmıştı.